Evet. Antep fıstığını bahar aylarında son bakımı olan budamayı gerçekleştiriyoruz. Normalde herkes sonbaharda yapıyor. Sonbaharda havalar çabuk soğuduğu için yetiştiremiyoruz. O yüzden çiçek açmadan hemen budama işlemini gerçekleştirmemiz lazım. Ağacın fazla dallarını alıyoruz. İç içe geçenleri alıyoruz. Bunlar var mesela şunu gibi. Bak. Şu çiçekleri alalım. Nasıl olsa yenisi çıkacak bunların. Birbirine geçen dal olursa ağaçların temas ettikleri yerde kuruma meydana geliyor. O yüzden o dalları almamız lazım. Aynen bu şekilde. Bu kadar yeterli buna. Tamam. Merhabalar. Bugün Antep fıstığının budamını yapıyoruz. Fıstık budamı bahar aylarında ne soğuk ne sıcağın olduğu zamanlarda daha iyi güzel oluyor. Ağaçlar çiçeklerini açmadan budamlarını yapıyoruz. Bunlar genç ağaçlar. Yaklaşık on üç yaşındalar. Bak burada gördüğünüz dalları çirpek diyoruz biz bunları, seyretiyoruz böyle. Fazla dal olursa kesiyoruz. Üst üste binen dalları, eski kuruyan dalları falan. Bu genç ağaç olduğu için bunlarda fazla kuruyan ağaç yok. O yüzden büyük kesmiyoruz. Ağaç temizlendi. Sıra bu ağaçta.
Fazla kesilecek dal yok ama yine bir gözden geçiriyoruz. Çünkü yakın zamanda çiçek açacak. Çiçek açtığı zaman biz bu budamı yapamayız. En doğru zaman şu anki zaman. Şu an daha yirmi bir Mart'a az kaldı. Yaklaşık bir iki hafta sonra her tarafta çiçek olacak. Biz ağaçların çiçek zamanı hiçbir zaman bir şey yapmayız. İlaç atmayız, tütsürmeyiz. O yüzden her şey zamanında güzel. Şöyle şu şekilde. Şu küçük dalları temizleyelim. İç içe girmiş dalları da kırıyoruz. Bak şurada gördüğünüz gibi ne olmuş? Bak bu dallar birbirine temas etmiş. Temas ettiği için yara olmuş buralarda. Mecburen birini keseceğiz. Şundan kesim ben bunu. Şimdi buradan oldu. Şurada da yine bir daralma var. Mümkün olduğu kadar seyreltiyoruz. Çok değil tabi. Biraz açıldı. Birkaç tane de şurada var. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Şunu da. Bak gördüğünüz gibi biraz seyreldi. Şunu da alalım burada. Birbirine temas ediyor. Hmm. Tamam. Bu haftalık budam bitti. Odunları toplayalım dedik. Odunları toplayalım. Budamı şayet bu hafta bitirmiş olsaydık öbür haftaya pazara tarlayı sürecektik. Ama kısmet olmadı. Odunları topluyoruz şu an.
Bu odunları imha etmemiz lazım. Göz kurdu dediğimiz zararlılar var. Fıstık ağacının zararlısı. Bunlardan ağaçları koruyabilmek için bu odunları imha ediyoruz. Ya da yakıyoruz şeyde. Odun ya, e, ekmek yaparken. Bizim bu sene çok fazla odunumuz var. O yüzden yakacağız mecburen. Boş yere. Hadi. Bu haftalık görüşürüz.